Herkese merhaba. Akdeniz Üniversitesi'ndeyiz. Akdeniz Üniversitesi'nin ilk kadın rektörü Sayın Özlenen Özkan hanımefendi ile birlikte üniversiteyi konuşacağız. Çok önemli konu başlıklarımız var. Aşıyı değerlendireceğiz. Geleceğin mesleklerini konuşacağız. Özellikle ve özellikle Akdeniz Üniversitesi birçok gündemle, projelerle gündeme geldi. Ve önümüzdeki süreçte hedefleri de enine boyuna irdelemeye çalışacağız. Hocam merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Tabii Antalya'nın üniversitenin ilk kadın rektörüsünüz. Merak ediyorum, kaç tane üniversitede, Türkiye'de kadın rektör var?
Olması gerektiğinden daha az açıkçası. Çok net bilmemekle beraber 11 gibi biliyorum ama çok emin değilim açıkçası. Yanlış bir bilgi vermeyeyim size. İnşallah bundan sonra kadın rektör sayısı, liyakatlı kadın rektör sayısı artar inşallah.
Peki hocam, biz de çok mutlu olduk Akdeniz Üniversitesi'nde kadın bir hocanın, profesörün rektör olması. İlk olması çok, özellikle pandemi döneminde rektör olmanız farklı. Peki bunun bir dezavantajı mı, avantaj mı seyircilerimiz de merak ediyor.
Zor bir zamanda görevi devraldık. Ama zor zamanlarda bir şeyleri başarabilmek tabii insanı daha güçlü kılıyor. Daha çok ustalaştırıyor. İnşallah bu dönemimizin sonunda güzel şeyler başarabilirsek eğer, alnımızın akıyla çıkabilirsek çok mutlu olacağız. Bütün temennimiz, çabamız da bunun üzerine aslına bakarsanız.
Evet. Hocam, korona günleri gündem biliyorsunuz. Aşı, dünya bir aşı sıkıntısı çekiyor aslında. Türkiye 20 milyon aşıya kavuştuğu zaman biraz daha rahatlama olacak, öyle gözlemliyoruz. Peki siz aşıya nasıl bakıyorsunuz? Akdeniz Üniversitesi'nde aşıdan dolayı herhangi bir rahatsızlık, bir ölüm olayı gerçekleşti mi?
Şükürler olsun ki aşı var. Bir de aşı olmadığını düşünün. O zaman halimiz perişan. Bu anlamda tabii aşıya iyi bakıyoruz. Aşının şu anda çok çeşitli türleri var. İşte vektör aşıları var, protein aşıları var, inaktif aşılar var, mRNA aşıları var hepimizin yakından bildiği. Bunların hepsinin etkileri, teknolojik olarak yapılış çeşitleri elbette ki farklı. Ancak burada önemli olan şey ne? Bir, hızlı ulaşabilmek ki bu mRNA aşıları aslında ilk defa denenmiyor. Daha önce başka alanlarda kullanılıyordu. Daha doğrusu research aşamasındaydı, çok yeniydi. Ancak bu korona süreci daha hızlı elde edilebildiği için aslına bakarsanız çok hızlı gündeme sokuldu mRNA aşıları. İnaktif aşıların eldesi daha zor, daha çok zaman alıyor, daha meşakkatli. Bu anlamda çok miktarda piyasaya süremiyorsunuz. Böyle bir dezavantajı var. mRNA aşılarının etkilerini zamanla göreceğiz ancak Ancak diyoruz maalesef şu anda mutasyonlarla mücadele ediyoruz. Virüsler için zaten beklenen bir şeydi bu. Hani ha bugün oldu, ha yarın oldu diye zaten biz bekliyorduk mutasyonları. Mutasyonlar oldu ama önemli olan mutasyonun klinik olarak ne kadar hastayı ağır hastalık yarattığı, ne kadar yoğun bakıma düşürdüğü. Bunlar önemli şu an için. Böyle veriler yok Allah'a şükürler olsun ki elimizde. Ancak bulaşma hızı arttı. Aşıların buna kadar cevap verebileceği tabii şu an için soru işareti. Onu da zamanla göreceğiz. İnşallah dediğiniz gibi yine aşılar en güçlü silah olarak elimizde kalır. Ama şu an için belli değil çünkü İngiltere'nin yaptığı bir açıklama vardı bugün. Etkilendiği yönünde. İnşallah diğer aşılar bu kadar çok etkilenmezler.
Evet. Peki hocam, aşı olduktan sonra herhangi bir yan etkisi hissettiniz mi kendinizde?
Biz faz 3 çalışmasına girmiştik. İlk de gönüllüsü bendim. Ufak tefek ağrılarım oldu, baş ağrısı, hafif bir kas ağrısı şeklinde. Ama o her aşıda olabilecek yan etkiler zaten. Artı sadece ben değil, bugüne kadar yapılan hiçbir, biz 4000 kadar faz 3 sonrasında 4700 hasta, halktan 4700 kişiyi aşıladık. Hiçbirinde çok ciddi bir yan etki olmadı. Burada önemli olan bir yan etkisinin olmaması elbette ciddi. Artı etkisinin insanları hastalıktan koruyacak kadar, ciddi hastalıktan özellikle koruyacak kadar etkili olması. Şu an için de bu yönde veriler alıyoruz.
Tabii Türkiye'de hareketli bugünlerde bir Türk aşısı niye olmasın? Gerçekten bu şekilde bir heyecan olacak ve birçok vatandaşımız da doğruyu söylemek gerekirse bunu bekliyor. Sizin öngörünüz nedir hocam bu konuyla ilgili?
Haklısınız, biz aşıda biraz geç kaldık açıkçası. Ben de buna çok hayıflanıyorum. Aslına bakarsanız bizim üniversitemizde de çalışmalar devam ediyor. Ancak maalesef bence geç kalındığını düşünüyorum. Almanya neden bizden daha önde? Çünkü onlar zaten çalışıyorlardı koronayla. Onların bir altyapısı vardı. Bu anlamda daha hızlı davrandılar. Ancak yine de tabii bahane değil. Bizim daha hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Laboratuvarlarımızın altyapısının daha kuvvetli olması lazım. Biz üniversite olarak bir yere kadar geldik. Ondan sonrasını devam edemiyoruz maalesef altyapımızdan dolayı. İnşallah bu altyapımızı tamamlayabilirsek şu an için olmasa bile yakın gelecekte biz de aşı ya da bu tarz ilaç tedavilerinde biz de var olmak istiyoruz açıkçası. Şu an için aşı çalışmalarımız devam ediyor. Sadece aşı değil, korona ile ilgili kitler, yine ilaçlar da söz konusu. Ancak hala faz 1'e ulaşamadık henüz.
Evet. Hocam, Akdeniz Üniversitesi ilk yüz nakli Türkiye'de, ilk çift kol nakli.
Bir de kadavradan rahim nakliyle gündeme geldi. Peki önümüzdeki günlerde gündeminiz nedir nakillerle ilgili? Daha çok hangi nakiller üzerinde çalışıyorsunuz?
Tabii İdris Bey, aslında biz bunu ilk olmak adına yapmadık. Bunu yapıncaya kadar aslında sizden hemen önce ekibimizle konuşmuştuk. Biz Sibel ve Talat'la konuşmuştuk. Bunlar zor ameliyatlar. Bunu yapıncaya kadar o kadar çok şey yapmanız gerekiyor ki, tecrübe edinmeniz gerekiyor ki. Daha sonra Sağlık Bakanlığı'nı ikna edebilecek duruma gelmeniz lazım. Ben bunu yapabilirim, güvenli yapabilirim, en iyisini yapabilirim şeklinde. Bu zaman alıyor ve çok ciddi bir emek gerekiyor. Yılların emeği var orada.
Doğru.
Allah'a şükürler olsun ki hiçbir hastamız da cerrahiden dolayı bir sıkıntı yaşamadı. Hani bazı hastalarımızı kaybettik ama onlar daha sonra kanser ya da enfeksiyon nedeniyleydi. Bu anlamda çalışmalar devam ediyor. Covid'den dolayı hala çok bekleyen kol nakli adaylarımız var. O kadar çok ki anlatamam size. Covid'den dolayı bir miktar frene bastık. Çünkü aldığımız hastada ya da alıcıda ya da vericide koronayı hemen tespit edemediğiniz zamanlar oluyor. Onlara yalancı negatiflik diyoruz biz. Bunları atlarız diye korkuyoruz. Çünkü kol nakli çok da hayati bir nakil değil. Evet, hayatını tamamen değiştiriyor insanların ama hani 3 ay daha kolsuz idame ettirebilir hayatını. Koronadan dolayı bir yanlış yapmayalım, ek yük yüklemeyelim hastaya diye biraz frene bastık açıkçası. İnşallah koronayı azaltabilirsek, azalırsa dünyada tekrar hız kazanacaktır. Ancak Akdeniz Üniversitesi olarak akciğer nakline adayız. Sağlık Bakanlığı'na girişimlerimizde bulunduk. Onlardan izin çıkarsa eğer en kısa zamanda akciğer nakline başlamayı planlıyoruz ve bağırsak nakline.
Güzel bir gelişme bu aslında.
İnşallah, çünkü ihtiyacı olan insanlar var. Siz çok görmüyorsunuz, çok aramızda değiller maalesef. Hayatı doya doya yaşayamıyorlar. O yüzden biz hiç farkında değiliz böyle insanların varlığını, ihtiyaçlarını. Maalesef yakınlarının organlarını bağışlayacak insanlar da farkında değiller bunu. Maalesef. Keşke farkında olabilseler. İnsanlar çok düşünmeden vereceklerdir elbette. Çünkü düşünsenize, bir hayat bitiyor. O hayatın bitişi başka bir hayatın başlangıcına vesile oluyor. Aslında çok kıymetli. Ama insanlar doğal olarak, bakın bu işin içine girmeden ben de çok farkında değildim. Çok belki de şahit olmadıkları için çok kıymetini bilmiyorlar ama inşallah sizin sayenizde, medya sayesinde biraz daha farkındalık artacaktır diye umut ediyorum.
İnşallah. Peki hocam, başarılı bir cerrah olduğunuzu biliyoruz. Türkiye çapında, dünya çapında birçok projelere imza attınız. Peki rektör olduktan sonra ameliyatlara girebiliyor musunuz?
Ya zaten benim var olma sebebim plastik cerrahi. Çok da seviyorum yaptığım işi. Hani çok iyi bir cerrahım demek çok doğru değil belki ama işimi iyi yapmaya çalışıyorum. Çok sevdiğim bir şeydi. İlk hatta bu göreve geldiğim zaman çok korkmuştum. Mesleğinden uzak kalacağım diye. Tabii ki eskisi kadar olmasa da haftada 1-2 gün mümkün mertebe özel ameliyatlara gitmek için gayret gösteriyorum. Yine karaciğer nakillerine biz iştirak ediyoruz, Ömer Hoca ya da ben.
Artık kim uygunsa yine onlara devam ediyoruz büyük bir keyifle. İnşallah da daha çok uzun süre o mesleğimi yapmak istiyorum açıkçası.
İnşallah. Hocam biliyorsunuz pandemi döneminde sağlık, gıda, tarım, e-ticaret ön planda. Birçok şirketler, hiç ummadığımız şirketler bir anda yükseldi ve geçmişi başarılarla dolu şirketler bir anda geriye doğru gidiyor. Geleceğin trendleri nedir hocam? Yani öğrencilere neler tavsiye edersiniz? Vatandaşlarımıza bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii bazı meslekler muhtemelen yavaş yavaş tarihe karışacaklar ya da bu icra ediliş şekilleri değişecek. Öyle görünüyor açıkçası.
Evet.
Bir şekilde hayat sürekli değişiyor, evriliyor. Ticaret hayatı da öyle. Her şey değişime mahkum. Bir kere tarımda iyi tarım ön plana çıkacak.
İyi tarım uygulamaları.
Kesinlikle iyi tarım uygulamaları, iyi tohum, kaliteli tohum, sağlıklı, dayanıklı tohumlar. Daha sağlıklı su, daha sağlıklı atmosfer kaynakları, daha nasıl karbondan daha az karbon salınımı nasıl azaltırız? Hatta demin izliyordum, Elon Musk bir yarışma başlatmış, 4 yıllık bir yarışma. Karbon salınımını en fazla azaltacak oluşumu oluşturan gruba ya da insanlara 100 milyon dolar teklif ediyor. Bir yarışma, muhteşem bir yarışma bence. O tarafa doğru evriliyor. Yani nedir? Mühendislik. Mühendislik olmazsa olmaz. Hani biz uzaya gitmek istiyoruz. Bunu mühendislikle başaracağız elbette. Tıp. Tıp kesinlikle insan var olduğu sürece olacak. Size Mars'a gitseniz doktora ihtiyacı olacak.
Doğru.
Burada kalsanız da olacak. Ve laboratuvar kısmı, research kısmı. İşte biz nasıl organ nakli değil de bir organı nasıl oluştururuz? Allah'ın yaptığı gibi olmasa da ona nasıl yaklaşabiliriz? Bunlar için araştırmalar ya da biz şu an bu nakillerde ilaç kullanıyoruz mecburen. Çünkü size ait değil ve vücudunuz bunun farkında. Savaşıyor bununla. Bu savaşın şiddetini azaltmak adına ilaçlar veriyoruz biz.
Uyum sağlamak için.
O ilaçların maalesef bazı yan etkileri var. İşte kanser yapma ihtimali, tam %100 demiyoruz ama ihtimali, şeker yapma ihtimali, enfeksiyona yatkınlık ihtimalini arttırıyor. Onların yan etkilerini azaltmak adına yapılan çalışmalar. Bunların hepsi için bilim adamı lazım. O yüzden tıp, biyoloji, mühendislik, ziraat, bunlar hiçbir zaman bence insanlık olduğu sürece ölmeyecek meslekler ama bunların tabii ki modifikasyonları olacak. İşte bunları uzaktan nasıl yapabiliriz? Buna nasıl yapay zekayı ekleyebiliriz ve daha multidisipliner çalışacağız muhtemelen. Tek başımıza değil artık. Bence buna doğru evriliyor. Bütün meslekler, ticaret, işte sanal paralar gündemimize gelecek bundan sonra ister istemez. Her şey değişiyor. İnşallah çok güzel olur kripto paralar.
Evet, kripto paralar. Peki hocam, öğrenciler şu anda bekliyorlar, evdeler. Artık teknolojiyle ders görüyorlar. Peki bu pandemi dönemini öğrenciler nasıl değerlendirsinler? Bu da önemli aslında.
Sadece öğrenciler de değil aslında. Evde oturan herkes bir şekilde Önce kendisine, evinin önüne nasıl faydası olur, nasıl temizleriz, nasıl yandaki komşuma faydası, bunu bile düşünse inanın çok şey değişecek hayatta. Düşünmek, öncelikle bir düşün, yani önce bir sizin karakteriniz, özelliğiniz nedir? İki, neler yapabilirsiniz? Elinizde neler var? Altyapınız nedir? Bunlara uygun herkes her şeyi yapabilir. Bir ev hanımı yandaki komşusunu bir şekilde yardım eder, işte kapısının önünü temizler, hayvanlara yardım eder. Herkes bunu yapsa dünya çok daha farklı olur. Bir. İkincisi, mesleğinizle ilgili neler oluyor dünyada, dünya trendleri nereye gidiyor? Bunları takip ederseniz o zaman kafa patlattığınız zaman zaten kesinlikle fark yaratıyorsunuz. Hani öğrenciler bana kızıyorlardır muhakkak ama bu da kolay mı? Elbette kolay değil.
Evet.
Ancak yapacak başka şey yok. Hayıflanmayacağız evde oturarak. Okuyacağız. Ne koyabilirim, nasıl bir fark yaratabilirim, neye ihtiyaç var? Bunları düşünürsek eğer kesinlikle herkesin fark yaratacağını düşünüyorum. Hiçbir şekilde fark yaratmayacak tek bir canlı yoktur dünyada.
Peki Antalya ile bir soru sormak istiyorum, son sorum. Antalya demek tabiat güzelliği, tarih güzelliği, bir de Düden ön planda. Sizce Antalya'ya vatandaşlarımız, yetkililer, ilgililer geçmişten bugüne kadar yeterince sahip çıkılmış mı? Ya da bundan sonra ne yapılabilir? Çünkü Antalya özel bir yer, dünyanın misafir odası. Nasıl bakıyorsunuz? Bu konudaki düşünceleriniz nedir? Bir mesaj alabilir miyiz seyircilerimize?
Şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel şehirlerinden, hakikaten çok keyifli yaşaması. Biz şanslı insanlarız. Muhteşem bir doğanın içinde yaşıyoruz ama tabii o şansı biz sonraki nesillere de bırakmak durumundayız elbette. Daha hayvanlara, doğaya dost yaşamamız gerekiyor. Bunu beceremiyoruz bir şekilde. Ve maalesef gördük, sularımızı kirletiyoruz bir şekilde. Şu anda Akdeniz Üniversitesi'nin içinde olduğu bir topluluk bu suyla ilgili kirlenmenin nedenleri ve nasıl engellenebilir bunun üzerine çalışıyor. İnşallah onu da en kısa zamanda gündeme getirip bu sorunu çözmek için kent konseyi ile belediye ile ortak çalışma götürüyorlar. Burada önemli olan çok saygılı olmak. Çünkü sadece bize ait değil burası.
Evet.
Bizden sonra gelecek nesillerin burada hakkı var. Hayvanların hakkı var, öyle değil mi? Yani bitkilerin hakkı var. Her canlının bir hakkı var. Onlara saygı duymak çok önemli. Ve attığımız her adımda önce zarar vermemek. Tıpta da bu böyledir. Önce zarar verme prensibiyle biz mesleği öğreniriz. Önce zarar vermeyelim, daha sonra katkımız ne olur bunu düşünmek gerekiyor. Her basamakta oksijeni, toprağı, suyu korumamız gerekiyor ve bunu daha nasıl kaliteli hale getiririz? Bunu düşünmek gerekiyor. Çok da zor şeyler değil aslında. Bir şekilde bir adım atılırsa gerisi geleceğini düşünüyorum. Ben çok ümitsiz değilim ama önemli olan farkında olmak ve bir an önce kolları sıvamak.
Peki son mesajınız?
Korona evet zor bir zaman ama maalesef başımıza geldi. Çok hayıflanmadan önümüze bakarak ne yapabilirim kendi adıma, ne olursanız olun hiç fark etmez. Bir katkım olursa şeklinde bakarsak hayata hem daha mutlu olacağız. Bir kere hedefi olan insanlar kolay kolay depresyona girmiyorlar. Böyle bir çalışma da var zaten. Bir hedef koyarsak önümüze hem daha mutlu, hem daha verimli, daha bereketli olacak. Hem dünya daha güzel olacak. Paniğe kapılmadan, kötümser olmadan, önlemlerimizi alarak bir şeyler yapmak için artık zamanı geldi. Bir şeyler yapmak için harekete geçmenin diyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Değerli bilgilerinizi paylaştınız. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Değerli konuklar, önemli bilgiler için Akdeniz Üniversitesi'ndeydik ve cevaplar aldık. Gerçekten çok kıymetli fikirlerdi. Söz sizlerin, yapımda yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi günler diliyorum.